Benim köyüm ta Torosların arasında ayrı bir güzellik vardı ağılında yaylasında. Ne ekersen biterdi bahçesinde bağında. Çok özledim köyüm, hep sen varsın aklımda. Bombozdur dağları, kırları, bayırları, bir o kadar da yemyeşildir meraları, bağları. Ne de güzel meleşirdi kuzuları, koyunları. Çok özledim köyüm, bir de sende var olanları. Çok lezizdi yaz elmaları, erikleri, burcu burcu kokardı çiçekleri, kekikleri. Bir de öttü mü ördekleri, keklikleri, nasıl özlenmez ki o şirin köy dedikleri. Tek katlı üstü yuvaklıydı evleri, ne de mutluydu hanımları, beyleri. O kadar samimiydi ki bakışları, gülüşleri. Çok özledim köyüm, bir de köylüm sizleri. Uzun ince büklüm büklümdü yolları, hepsi dört çarpı dörttü arabaları. Ya bir torba ot ya da arpaydı yakıtları. Ne de güzel anırır kişnerdi köyümün eşekleri, atları. Sabah erken çıkardım köyden yaylaya, bazen binik, bazen de yaya. Ne tesis vardı ne de mola, gün akşama ben varırdım yaylama. Kıvrım kıvrım dolanı dolanı giderdi yolları, berrak ve pırıl pırıl akardı soğuk suları. Ne kırkı, sanki kırk bindi pınarları, kim özlemez ki köyümün yaylası kırk pınarı. Çok heybetli, yüksekti yıldız dağları, buram buram kokar serin eserdi yelleri. Baktın mı tepesinden gözükürdü tüm obaları, evleri. Ne hatırlı yürekliydi amcaları, halaları, dayıları, teyzeleri. Ağustos'ta sepserin, efil efil eserdi yelleri. Yoktu ki köyümün ne klimaları ne de vantilatörleri. Ocakta püfür püfür eserdi fırtınaları, tipileri. Ama sıcacıktı. Yoktu ki köyümün ne doğalgazı ne de kaloriferleri.
En hızlı araçları, yaboz yakara tabanvayları, yoktu ki köyümün metroları, metrobüsleri ne de tramvayları. Ya kerpiçten ya da çadırdandı hep evleri, yoktu ki köyümün villaları, rezidansları ne de siteleri. Temmuz'unda beş metre karlıydı koyakları, hep kayalıklarda otlardı keçileri, oğlakları. Hasat vakti gelince bilenirdi kosaları, orakları. İnsan nasıl özlemez ki hasret kokan oraları. Ne kadar anlamlıydı her akşamın ya da seherin, her gün olurdu ya Celepçiye ya da Kırkpınar'a seferim. İnan ki imkanım olsa sana vallahi geri dönerim. Sana gelemediğim için senden çok ama çok özür dilerim. İçten gülüşlerimle çocukluğum sende geçti. Bilmez misin ki sende ne anılarım ne hatıralarım gizli. Sana hasret gençliğim bir rüzgar gibi esti gitti. İnan ki sensiz geçen günlerim beni benden etti. Yalnızlıktan hüzün çökmüş ışıkları sönük haneleri, kalmamış, göçüp gitmiş o hatırlı dedeleri, neneleri. Acaba affeder mi o köy hatır bilmez bizleri? İşte o köyün adı sanı benim köyüm Berendi. Buralardan gidelim, köyümüze dönelim. Bırak katıksız olsun, yavan ekmek yiyelim. Buralardan gidelim, köyümüze dönelim. Bırak katıksız olsun, yavan ekmek yiyelim. Buralardan gidelim, köyümüze dönelim. Bırak katıksız olsun, yavan ekmek yiyelim. Buralardan gidelim, köyümüze dönelim. Bırak katıksız olsun, yavan ekmek yiyelim. Buralardan gidelim, köyümüze dönelim. Bırak katıksız olsun, yavan